Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson, Tahsinson TV'den herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte oynamaya devam ediyorum. Kulübümüzdeki arkadaşlarımızla birlikte oynuyorum. Şimdi kulübümüzü sizlere tanıtayım. Tahsinson TV, sizler de katılabilirsiniz. 93 kişiyiz. Ve bayağı kasanlar var yani. Benim asıl hesabım 5. sırada burada. 10.700 evet kupada. Şimdiki bu da yedek hesabımdayız arkadaşlar. Hemen buradan bir savaşçı seçelim. Ben El Primo'yu mu seçsem bilmiyorum da. Şu Rosa'yı seçeyim. Rosa ile birazcık gitmek istiyorum. Hemen şöyle bir çift hesaplaşmada arkadaş moduyla birlikte oynamaya başlıyoruz. Şimdi burada genelde adamları avlamamız gerekiyor bu haritada. Ondan dolayı şöyle birazcık kaçmamız gerekiyor. Uzakçı eleman olsaydı aslında fena da sayılmazdı ama seni aldım. Seni aldım, boşuna heveslenme. Seni aldım ama sen ne yapıyorsun? Yani orada yani burada önemli olan çift hesaplaşmada arkadaşlar. Yani kendini takım arkadaşınızla birlikte korumalı bir şekilde gitmeniz önemli. Eğer takım arkadaşınızı koruyamıyorsanız yine büyük bir sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz dedikten sonra şuradaki El Primo'yu almak istiyorum. El Primo. El Primo kaçma, niye kaçıyorsun? Kaçmasaydı alırdık ya. Şöyle bir gidelim bakalım. 3 tane takım kaldı bu arada. Şöyle bir gel buraya. Oo, bu beni alır. Şöyle bir beni alır. Gel. Gel. Haydi gel. Şunları almamız gerekiyor reis. Çok güzel ama orada kaybettik ne yazık ki. Gel. Oy, canım kalmadı. Canım kalmadı, orada gittik. Cidden canım kalmadı, gittik. Neyse, artı bir kupa aldık en azından, o da güzel. Şöyle bir geçelim. Hemen Rosa'yı değiştireyim. Bunda şu şeyi alayım. Hangisini alalım? El Primo'yu alayım. Bunda da El Primo'yu almak istiyorum. Bakalım El Primo ile neler yapacağız. Açıkçası söylemek gerekirse burada şuraya hemen saldırabiliriz. Allah Allah diyerek gidelim bakalım, şu tarafa doğru bir gidelim. Haydi gel gel. Sanki anlaşamıyoruz takım arkadaşımla. Şöyle bir şuraya mı girelim, gel. Burada kimse var mı? Burada kimse yokmuş, tamam. Şu tarafa doğru bir gidelim. Gel, gelin buraya. Bak bak bak. Bana sıkıyor oradan. Ne yapıyorlar ya? Şöyle bir alabilir miyim acaba?
Şöyle bir alabilir miyim seni? Seni bir alabilir miyim oradan? Seni alabilir miyim oradan dedik ve aldık. Şu Sprout'u almak istiyorum. Sen Sprout gel bakayım buraya. Sprout gel bakayım buraya sen. Oo, bu arada Shelly beni orada öldürebilir. Takım arkadaşım gelmesini bekliyorum. Ama kaç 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 kaç. Bunlar yer bizi. Bunlar yer bizi. Bunlar yer bizi. Şuradan gidelim de şu Shelly'yi alalım. Şöyle bir... Aa, öldürdü. Kaç kaç kaç. Aa, oo, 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 oo. Çok kötü orada. Orada kıstırıldık adeta ya. Ne yazık ki ama çok güzel gidiyorsun Dolunay. Bu arada orada gerçekten güzel bir şekilde çıkabilirsen eğer gerçekten güzel olur diyecektim ama ne yazık ki olmadı. Sağlık olsun, her zaman her zaman iyi oynayacağımız diye bir şey yok. Bunda da kötü oynadık yani. Şöyle bir hesaplaşmaya girelim. Buradan da Jackie'yi alalım. Bir de Jackie ile denemek istiyorum. Farklı karakterlerle oynamaya çalışacağız bugün. Bakalım ne olacak. Şöyle bir yukarıya doğru bir gidelim. Gel. Gelmeyecek misin ama? Yani bu kadar da şey olmaz. Gel. Şu tarafa gidelim. Ya nereye gidiyorsun? Oo, adam varmış orada. Buradan kaçalım. El Primo var. Gitme gitme. Gitme işte. O yer bizi. O yer zabal. Şöyle bir gidelim bakalım. Bak bak, El Primo orada saklanıyor bak. El Primo gel buraya gel. Şöyle bir alabilir miyim seni? Şuradaki koltuğu alabilmeye çalışacağım diyecektim ama sanırım şurada bir birincilik elde edebilir miyiz? Onu merak ediyorum. O burada öldünüz o bu arada. Çok güzel. Sıkma sıkma, boşuna sıkma. Boşuna sıkma işte. Neyse ben şunları alacağım. Şunları alacağım. 3 tane de bizim için gayet iyi aslında. Şöyle şöyle. Oy, ultisini yedik. Ultisini yedik. Bu kötü oldu gerçekten. Yani gerçekten kötü, kötü oldu orada. Hemen bir hazırım diyelim. Devam edelim. Biraz da şöyle bir bakalım. Ne yapacağız bilmiyorum. Şu tarafa doğru gidelim.
Şöyle bir alırım seni. Ama sen oynamıyorsun yani burada. Burada oynamak için buradayız. Yani takım arkadaşım oynamıyor. İlginç yani. Çok ilginç özellikle de yani. Adam mı var? Gel gel. Onu yedik yedik. Onu yedik. Sıkıntı değil. Burada kimse var mı? Kimse yok. Şurada orada hesaplaşmaya geldik bu arada. Gel seni de aldım. 4 tane var. Ve güzel bir birincilik oldu. Bu gayet güzeldi yani bu birinciliğimizde. Gayet güzel oldu yani açıkçası söylemek gerekirse. Oo, bayağı da jeton geldi. Hemen bir hazırımızı çekelim yine. Devam edelim bakalım neler olacak. Yine merak ediyorum aslında. Yine kazanabilecek miyim? Bir kere kazandık şimdi. Burada Nita var. Nita'yı vurabilseydik güzel olacaktı. Şöyle bir koltuğu alacağım ama. Ne olursa olsun orada koltuğu alacağım. Yani yenildik ama olsun, en azından koltuğu orada öldürmemiz önemliydi. Güzel oldu aslında. Şimdi yeniden doğacağız. Bekliyoruz. Şöyle bir devam ediyoruz yine. Devam, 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 devam. Şöyle bir devam ediyoruz. Burada kimse var mı bakalım. Bu arada iki tane varmış. Onlarda bir yük, enerji yükü. Bir de vurabilsen ah Dolunay. Hadi. Hadi ama alabiliriz. Öldüm mü? Ölmedim, güzel. Çok güzel. Şu anda biraz canımızın dolması gerekiyor. Canımız dolmazsa sıkıntı büyük yani şu anda. O Nani var. Nani var ve bayağı da bunlar bizi yer ya. Pepe'ni saldı. Canın yok, canın gitme ha. Dolunay 100 canın var. Şöyle bir oh, wow, wow, wow. Şöyle bir alır mıyım dedim ama çok zor. Sen öldürebilirsin ama onu. Onu öldürebilirsin. Alırsın, ben sana inanıyorum ona. Ama canını yeniledikten sonra imkanı yok ya. Yenildin.
Orada Dolunay yenildin yani. Sen orada saldıracaktın. Hata yaptığın kısım ikili bir şekilde saldıracaksın ki büyük yükteki insanı, yani rakibi eleyebilmek için. Orada yani ikili bir şekilde saldırılmazsa ne yazık ki başarılı olunamayabiliyor. Devam edelim. Bu da son oyun olsun. Sonra bakalım. Şu tarafa doğru gidelim. Jacky ile oynuyorum ama değiştirmedim de aslında. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bak Penny ile nereye gidiyorsun yani? Adamla karşı karşıya gelsen. Bak. Öldük herhalde. Bu arada burada Jesse var. Gel buraya gel. Oo. Gelsene. Bak ben tek başıma hareket ediyorum yani. Burada en büyük sıkıntı bu yani. Şöyle bir. Ha, bu arada seni alacağım. Şöyle bir alacağım. Bastır. Şöyle bir seni de öldürelim şuradan. Tamam, seni de aldım. Hesaplaşma bekle. Bekle orada. Gitme. Saldırma. Saldırma işte. Saldırma. Niye? Çünkü canın az. Ne kadar iyi dahi olsan saldırmayacaksın orada. Şöyle bir gidelim. Birazcık safe takılalım şurada. Oo, o oradan çıkamaz. O Daryl oradan çıkamaz. İzin vermem ki. Yani izin vermem. Gitme gitme. Gitme de yani orada Poco'yu almamız gerekiyor bu arada. Poco Bedirhan. Gitme. Ya yine canı çok az kaldı bak. Dikkatli oynamak gerekiyor. Adamın canı fullendi. Gitme. Şöyle, o güzel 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 aldım. Aldım. Çok güzel bir galibiyet oldu. Çok güzel bir bitiriş oldu. Arkadaşlar buna iyi bir beğeni ve like patlaması istiyorum arkadaşlar. En az bir 5 beğeni ya da 10 beğeni civarında bir beğeni istiyorum. Evet arkadaşlar, sizlerle de oynayabilirim. Kulübümüzü tekrardan gösteriyorum. Tahsinson TV. Sizler de gelip sizlerle birlikte oynayabiliriz. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.